Hayatta bazı zamanlar vardır, değişim anları diyebilirsiniz bunlara. O değişim anlarında rüzgarın yönünü doğru hesap ederseniz işleriniz yolunda gider. Bu hem ülkeler için hem bireyler için doğrudur. Yani denizcilik terimleriyle anlatacak olur isek yelkeniniz var. Doğru rüzgarı bulduğunuz zaman çok az bir gayretle varmak istediğiniz istikamete doğru gidersiniz. Veya denizde bir akıntı var. O akıntıyı doğru hesap ederseniz o akıntı istikametinde çok kolay bir şekilde yolunuza devam edersiniz. Ama akıntıya karşı yüzüyorsanız, rüzgara karşı yelkeninizi götürmeye çalışıyorsanız işte o zaman işler zorlaşır. Uluslararası ilişkiler, iktisat, tarih, bunun gibi bilim ve disiplinler işte hep buna yarar. Yani tarihteki, hayattaki akıntının yönünü bize gösterir. Biz de ona göre davranışlar sergileriz. Hiç unutmuyorum, 1990'ların başıydı. Ama yani 92, 91 kaç tarih bilemiyorum. O zamanlar TÜSİAD'ın bir dergisi vardı. Üniversite kütüphanesine gelirdi. O dergide böyle bir araştırma yapmış. TÜSİAD'da bir araştırma grubu, detaylarını hatırlamıyorum. Diyor ki dünya değişiyor. Üretim şekli değişiyor. Ve Türkiye'nin de bunun dışında kalmaması lazım. Nasıl bir değişim bu? Örneğin İngiltere, Fransa, Almanya gibi ülkeler tekstil sektöründen çıkmaya başladılar. Neden çıkmaya başladılar? Çünkü tekstil üretimi zahmetli, çevre kirletme katsayısı yüksek, sonra kar marjı da düşük bir ürün. Düşük bir ürün. Yani bir ton tişört üreteceğinize, bir ton pantolon üreteceğinize gidersiniz efendim bilgisayar üretirsiniz. Bir bilgisayarla, iki bilgisayarla bu üretimden çok daha fazla kar elde edebilirsiniz. 90'ların başında dünya ekonomisi büyük bir dönüşümün içerisindeydi. O tarihte gerçekten İngilizler bir karar aldılar ve tekstil fabrikalarını baştan sona bütün İngiltere'de kapattılar. Yani özel sektör kapatmak zorunda kaldı. Alınan önlemler, getirilen ilave yükler, teşviklerin kaldırılması vesaire sonucunda bugün giderseniz İngiltere'de doğru düzgün tekstil fabrikası göremezsiniz. Oysa ki Manchester gibi bazı şehirleri vardır ki İngiltere'nin dünya tekstilinin kalbi olmuştur, merkezi olmuştur. Bunların hepsini tasfiye ettiler. Başka neleri tasfiye ettiler? Mesela maden sektöründe öyle kömür üretmek vesaire eğer çok çok verimli değilse maden, onunla uğraşmadılar. Yani dediğim gibi çevre önemli bir nedendi ama asıl önemli neden verimlilik.
Oraya insan tahsis ediyorsunuz. Oysa ki insan kıymetli bir şey. Elinizde sınırsız sayıda insan yok. Eğitiyorsunuz, yetiştiriyorsunuz, belli bir yere getiriyorsunuz. Sonra ona kumaş ürettiriyorsunuz. İşte İngilizler dediler ki biz buna kumaş ürettirmeyelim. Ne ürettirelim? Evet, kimya çalışsın. Kimya alanında üretim yapsın. Ne yapsın mesela? Bilgisayar alanında çalışsın. Uçak motoru üretsin. Uçak motoru. Ya tekstilin elbette kıymetli kısımları var. O nedir? Moda üretimi. Yani gidersin kumaşı Hindistan'da dokutursun, Vietnam'da bir tişörte çevirtirsin, sonra da getirirsin Londra'da üzerine markanı vurursun, 1 liraya ürettiğin o tişörtü 100 liraya satarsın. İşte biz buna ne deriz? Kar deriz. Öyle 90 kuruşa üretip 1 liraya satmak kar değildir. Kar marjı önemli. Ton başına ne kadar gelir elde ediyorsunuz? İşte bunların hepsini hesapladı Avrupa ülkeleri ve Almanya'sı, Fransa'sı, İtalya'sı bunlar belli sektörleri tasfiye ettiler. Otomotiv sektöründe de karlı olacağını düşündükleri ülkelerde montaj fabrikalarının sayısını arttırdılar. Bazı parçaları da o ülkelerde üretmeyi tercih ettiler. Bundan aslında bir önceki kayıtta biraz bahsetmiştik. İşte Çin, Amerika teknoloji savaşlarını anlatırken 90'lı yıllarda batıdaki firmaların, fabrikaların doğuya doğru, özellikle Çin'e ve çevresine doğru aktığını, bunun da temel gayesinin üretim maliyetlerini azaltmak olduğunu söylemiştik. Üretim maliyetleri nasıl azaltıldı? Öncelikli olarak düşük iş gücü maliyetiyle. Yani maaşlar çok düşüktü. Çin'de yani gidiyorsunuz aylık 100 dolara, 200 dolara işçi bulabiliyorsunuz. İşçi mırın kırın etmiyor. Yani Fransız işçisi gibi değil, Alman işçisi gibi değil. Çok düşük bir konfor düzeyinde bir robot gibi çalışabiliyor. Yani 90'lı yılların Çin'deki fabrikalarına bakarsanız, yani ışık girmeyen, penceresi olmayan bir depo gibi sabah işçi girer, akşam karanlıkta çıkar, gece evinde yatar, güneş yüzü görmez, yeniden sabah o şartlarda çalışır ve bunu da 150 dolara, 100 dolara, 200 dolara aylık yapabilirdi. Çünkü inanılmaz sayıda bir işçi mevcut idi ve bu işçiler de, Çin'deki işçilerden bahsediyorum, genellikle okuma yazması olan Çin'in komünist sisteminden dolayı belli bir eğitimden geçmiş kimselerdi. En azından o fabrikanın işini görecek şekilde bu eğitimden geçmiş insanlardı. Yani son 30 yıllık üretim modeli ucuz iş gücü, Ve Uzak Doğu'daki işte o çevre vesaire sınırlamalarının olmadığı bir ortamda gerçekleşti. Batılı firmalar bu sayede çok ucuza, çok ucuza üretim yapma imkanı buldular. Amerika'ya bugün giderseniz örneğin televizyonlar, LCD televizyonlar, ayakkabılar, ne bileyim kıyafetler sudan ucuzdur. Hele hele indirim dönemine denk gelirse bu gerçekten çok düşük bir seviyeye gelir. Son 1-2 yıldır yani Covid ile birlikte bir enflasyon meydana geldi ama yani 20 yıllık son 30 yılın 25 yılı, 26 yılı gerçekten bedavadan az pahalı derler. Hani bedavadan birazcık pahalı denebilecek seviyede rakamlarla ürün üretildi. Ve Batı tüketicisi bundan büyük keyif aldı. Yani geçmişte zenginlerin ulaşabileceği pek çok oyuncak, yani konfor, fakirlerin ve orta sınıfında ulaşabileceği bir seviyeye indi. Bunu neye borçluyuz? Çinli işçinin karın tokluğuna, bazen karın tokluğunun altında çalışmasına borçluyuz. Sadece Çinli değil, Vietnamlı, ne bileyim Endonezyalı, Taylandlı, yani Güney Doğu Asya, Güney Asya bu işçilerin tırnak içinde söyleyeyim ama yani siz doldurun artık, sömürülmesine ama gönüllü sömürülmesine veya sömürtülmesine kendisini borçluyuz diyebiliriz. Fakat bu durumda üretim modelinde bir değişiklik son yıllarda yaşanmaya başladı. Bir önceki programda şunu söylemiştik. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa, batılı müttefikleri bazı sektörleri Çin'in elinden almaya çalışıyor. İşte çip, yarı iletkenler, kuantum bilgisayarları, yapay zeka gibi alanlarda Çin'in faal olmasını istemiyor. Bu alanlarla ilgili makine satılışını, şunu bunu vesaireyi yasaklıyor. Önlemler alıyor. Bugün de yine bir açıklama yaparak bu önlemleri genişletecekler. Ama bunun dışında bir gelişme daha var. O da Amerika'dan da bağımsız bir gelişme, Çin'den de bağımsız bir gelişme. O da nedir? Artık Çinliler, Vietnamlılar, Taylandlılar fabrikalarda çalışmak istemiyor. Yani gençler fabrikalarda çalışmak istemiyor. Üretim arttıkça, yani bütün dünyanın üreticisi haline geldikçe bu ülkeler bir süre sonra elde ettikleri gelirden tabii ki taşan miktarla birlikte kendi nüfuslarına da bunu paylaştırdılar.
Belki ilk başta bu bir sömürü düzeni idi ama zaman içerisinde toplu bir kalkınma meydana geldi ve kişi başına düşen gelir Çin'de 10 bin doların üzerine çıktı. Bu artışlar Vietnam gibi, Endonezya gibi ülkeler için de geçerli. Yani en alt tabakadakiler artık 100 dolara, 200 dolara çalışmak istemiyor. Şu anda baktığınızda Vietnam için bunu söylüyorum. Ortalama 400 dolar seviyesine gelmiş durumda. 400 dolar da aylık 10 bin lira civarı bir rakama gelir. Yani bedavadan az fazla gibi bir rakam değil. Fiyatlar yükseldi. Üstelik bazı sektörlerde bu rakamlar 400 doların oldukça üzerine çıkıyor. 500 dolar, 700 dolar, 1000 dolar gibi rakamlara da çıkabiliyor bazı ülkelerde ve bazı sektörlerde. Rakamlar yükseliyor. İşçilik maliyeti eskisi gibi değil. Yani artık Uzak Doğu işçisi de kelepir değil, bedava değil. İkincisi, daha da önemlisi, artık fabrikada çalışmak istemiyorlar. Hizmet sektöründe bir canlanma yaşandı. Kafede gidip garson olmak, ne bileyim kasiyer olmak, markette çalışmak, o gelişen hizmet sektörü içerisinde yer almak, daha temiz iş arayışı fabrikaları boşaltmaya başladı. Uzak Doğu'daki, Uzak Asya'daki fabrikalar şu anda yana yakıla işçi arıyor fakat bulmakta zorlanıyor. Ve işçilerin yaş ortalamalarında da ciddi bir artış söz konusu. 90'lı yıllarda Çin'de veya Vietnam'da efendim bir fabrikaya girerseniz göreceğiniz işçiler genelde 20-22 yaşında olurdu. Ve bunlar kırsal kesim kökenli insanlar olurdu. Ama bugün gittiğiniz zaman yaş ortalamasında çok ciddi bir artışın olduğu görülüyor. Hatta hatta, hatta bazı firmaların fabrikalarında 40 yaş ortalamasını görebiliyoruz. Şu anda bir rakama göre Nike ayakkabı firmasının üreticisinin Çin'deki çalışanlarının yaş ortalaması 40. Vietnam'da 31. Yani genç işçi bulmakta da fabrikalar zorlanıyorlar. Eskiden yani bir depoyu, penceresi bile olmayan bir depoyu bir fabrika haline getirebilirdiniz ama bugün geldiğimiz noktada işte oraya bir küçük botanik bahçesi, efendim ağaç dikiyorsunuz, pencereler açıyorsunuz, çatıdan da güneş ışığı girsin diyorsunuz, kreş açıyorsunuz, işçiyi memnun edebilmek ve tutabilmek için elinizden geleni yapıyorsunuz. Çünkü işçi bu fabrikalara girse bile bir süre sonra oradan ayrılıyor. İnanılmaz bir sirkülasyon söz konusu. 10 dolar daha yükseğine bir iş bulsa oraya geçiyor. Hatta ve hatta 400 dolar, 500 dolar alıyorsa o fabrikada, bir kafede aynı rakama iş buluyorsa 500 dolara hemen oraya gidiyor.
Yani işçinin kuruma olan sadakatinde de çok ciddi bir kırılma söz konusu. Aslına bakarsanız bu çok yabancı bir gelişme değil. Yani bizde de böyle. Ya Vietnam'daki gibi bizdeki gençler de pek çok işi beğenmiyorlar. Beğenmiyor. Neden? Fizik güce dayalı işlere talepte bir düşme var. Herkes masa başı çalışmak istiyor. Temiz ortamlarda çalışmak istiyor. Hizmet sektöründe çalışmak istiyor. Ne bileyim, İnşaatta çalışmak isteyen, bahçıvanlık yapmak isteyen veya bir fabrikada sürekli civata vida çevirmek isteyen insan sayısı her geçen gün azalıyor. Bunun da temel nedeni tüketim. Yani herkes geçmişte sadece zenginlerin ulaşabileceği bazı zenginliklere, konfora, oyuncaklara ulaşınca el gücüyle, fizik gücüyle yapılan işler gözden düşmüş durumda. Yani bizlerin belki anne babaları, bizlerin dedeleri, nineleri çok yakınlarını görebiliyorlardı. Çünkü neden cep telefonu yok? Neden internet yok? Hemen ilçelerinin, köylerinin dışındaki hayatı görme imkanı bulamıyorlardı. Yani yandaki şehre gitmeden ömrünü tamamlayan insanlar var. Ama bugün gelinen noktada 3 yaşındaki çocuk, 5 yaşındaki çocuk Japonya'nın bilmem ne caddesini canlı olarak elindeki telefondan seyrediyor. Bu da vizyon genişlemesine yol açıyor ve kendisine sunulan hayatı beğenmeme noktasına getiriyor. Bu sadece bizde değil, bu Uzak Asya ülkelerinde de, dünyanın üretim merkezi sayılan bu ülkelerde de geçerli. İşçi bulmakta onlar da zorlanıyorlar. Tabii 1990'ların ve 2000'lerin hemen başındaki bu üretim modelinin en önemli sonucu ucuzlayan mallar olmuştu. Ucuzlayan mallar ve tabii bunları üreten firmaların elde ettikleri büyük karlar. Hem kar ediyorsunuz hem de bedavaya yakın bir fiyata bunları üretebiliyorsunuz. Şimdi işçi bulmakta zorlanıyorlar. Maaşlarda ciddi bir artış var. Ne olacak bu durumda? Bunun doğal sonucu elbette ürünlerin fiyatlarında artış olacak. Yani şu anki enflasyondan rahatsız iseniz emin olunuz ki önümüzdeki günlerde enflasyon daha da artacak. Çünkü enflasyonun düşük kalmasını, küresel düzeyde düşük kalmasını sağlayan Uzak Doğu'daki, Güney Asya'daki üretim modeli artık değişti. Maaşlar artıyor ve işçi bulmakta da kurumlar zorlanıyorlar. Şunu da belirtmeden geçmeyelim.
Doğurganlık oranında da çok ciddi azalma var. Çin'de bile şu anda nüfus sorunu var. Yani nüfusun artması sorunu değil, azalması sorunu var. Azalması sorunu var. Dünyanın en çok nüfusa sahip ülkesi olan Çin bu ünvanını Hindistan'a kaptırdı. Çünkü nüfusu her geçen gün azalıyor ve bundan mutlu değiller. Çocuk yapma oranlarını arttırabilmek için çeşitli teşvikler veriyorlar. Ve tıpkı Türkiye'deki gibi, tıpkı Avrupa'daki gibi bu ülkelerde de insanlar geç evlenmeye başladılar. Geç evlenmeye başlamaları da üretimden tüketime her alanı etkiliyor. Her alanı etkiliyor. Yani hayat değişiyor. Hizmet sektörü büyürken fabrikalarda ciddi bir iş gücü sorunu yaşanıyor. Enteresan olan ise işsizlik de artıyor. Yani gençler arasında işsizlik artıyor. Buna rağmen gençler işsiz kalmayı tercih ediyor veya daha düşük bir şey gelir tercih ediyor ama fabrikada çalışmak istemiyor. Çin'de en son verilere göre genç işsizliği %21'e ulaştı. Yanılmıyorsam Türkiye'de de rakamlar %20, %30 arasında olması lazım. Çinli gençler de bazısı evet gerçekten iş bulamıyor, bazısı ise ne diyelim başka işler hayal ediyor, ona ulaşmayı tercih ediyor. Şimdi çok uluslu şirketler, batılı çok uluslu şirketler üretimlerini şu anda harıl harıl Çin'den Malezya'ya, Endonezya'ya, Vietnam'a veya Hindistan'a taşımaya çalışıyorlar. Bunun siyasi nedenleri var. Daha önce bahsettik önceki yayında. Amerika'nın aldığı kararlar, Hollanda gibi bazı ülkelerin almış olduğu Çin'e karşı müeyyide önleyici kararlar nedeniyle. Siyasi gerilim arttıkça Çin'den batılı şirketlerin, uluslararası çok uluslu şirketlerin kaçışı hızlanacaktır. Ama bu kaçışın önemli nedenlerinden bir tanesi de siyasi nedenlere dayanmıyor. Nedir onlar? Ekonomik nedenler. İşçi bulamamak, işçi sirkülasyonunun çok fazla olması ve başka sebepler var. Bu şu anda çok fazla detaylandıramayacağımız başka nedenler var. Şu anda şirketler söküyorlar fabrikaları Malezya'ya, Endonezya'ya, Vietnam'a, Hindistan'a, Tayland'a, neyse artık bu bölge ülkelerine taşıyorlar. Ama o ülkelerinde çok kısa bir süre içerisinde Çin'deki kaderi paylaşacakları açık. Vietnam'da fabrika ücretleri örneğin son 10 yıl içerisinde, 12 yıl içerisinde 2011'den bugüne iki misli artmış. İki misli artmış ve ayda 320 dolara gelmiş. 320 dolar yaklaşık 10 bin lira gibi bir rakam yapar. Amerika'da işçi ücretlerindeki artış oranının 3 misli bir hızla Vietnam'da işçi ücretleri artmış, artmaya da devam ediyor.
Çin'deki fabrika ücretleri de 2012 ile 2021 arasında %122 artmış. Üreticiler yer arıyor. Yani çok uluslu şirketler Uzak Asya'da bu sorunların artacağını görüyorlar ve yer arıyorlar. Ucuz iş gücü olan, ucuza üretebilecekleri yer arıyorlar. Sizin de aklınıza gelmiştir. Afrika ülkeleri ve Güney Asya'nın diğer bazı ülkeleri, mesela Pakistan gibi, Bangladeş gibi alternatif olabilecek yerler. Bangladeş gerçi zaten bir tekstil merkezi haline geldi yani. Son 10-15-20 yılda Bangladeş önemli bir tekstil merkezi haline geldi. Afrika mesela çare olabilir mi? Yani olabilir ama yani gerçekten çok geniş bir işçi havuzu var. Afrika ülkelerinin bazılarının mesela, yani Nijerya gibi çok büyük nüfuslara sahipler. Mesela Yemen'de öyle. Çok geniş bir nüfusa sahip. Pakistan da öyle. Yani Pakistan nüfusu 231 milyon. Bundan yanılmıyorsam 12-13 yıl önce ben Pakistan'a gittiğimde 160 milyondu nüfusu. Şu anda 231 milyon. Düşünebiliyor musunuz? Yani yaklaşık 12 yılda 40-70 küsür milyon nüfus artmış. Yani bir Türkiye kadar nüfus, ya benim en son ziyaretimden bu yana Pakistan nüfusuna bir Türkiye nüfusu kadar nüfus eklenmiş. Nüfus bol ama sorun şu, 3 tane sorun yaşıyor üreticiler. Yani bu ülkelere gidelim, işçi bol, nüfus çok geniş ama 3 sorun yaşıyorsunuz. Bir, siyasi istikrarsızlık var. Fabrikanızı kuruyorsunuz, yarın devlet kapatabilir. Kanunlara güvenemiyorsunuz. Hukukun üstünlüğü yok. Kanunlara güvenemiyorsunuz. İki, altyapısı yok. Yani malı üretiyorsun, limana getiriyorsun, liman küçük. Havalanına getiriyorsun, uçakların indiği pistler vesaire uygun değil. Karayoluyla taşıyorsun, malın zarar görüyor. Yani o altyapının olmaması en kötü durum. Çin'in zaten avantajı o. Hem altyapısı var hem de siyasi bir istikrar var. 3 yıl sonra ne olacağını, 5 yıl sonra ne olacağını görebiliyorsun. Daha doğrusu görebiliyordun. Bugün göremiyoruz. Bugün siyasi istikrarsızlıkta önemli bir artış gözleniyor. Üçüncü sorun nedir? O da eğitimli iş gücü. Yani evet insanı buluyorsun ama eğitimli değil. Bazı ülkelerde okuma yazma bile bilmiyorlar. Anlatıyorsun, gösteriyorsun, şekille çiziyorsun. Bak böyle yapacaksın, üretim böyle yapacağız diye. Tabii bunlar zorluklar. Demek ki neymiş? Yani nüfusun çok kalabalık olduğu Afrika gibi, Pakistan gibi bazı ülkelerde de bir siyasi istikrarsızlık sorunu var. İki, altyapı sorunu var. Altyapı yok. Üç, eğitimli iş gücü sorunu var.
Eğitimli değiller. Nitekim Myanmar'da, Etiyopya'da, Myanmar'da, Bangladeş'te bunlar denendi ve biraz önce bahsettiğim sorunlar yaşandı. Bu sorunlar nedeniyle de firmalar hani ne derler, ağzı sütten yanan yoğurdu üfleyerek yer derler ya, onun gibi Etiyopya'da, Myanmar'da bu sorunları yaşayan üreticiler çok dikkatli davranıyorlar. Şu anda en popüler yatırım yerlerinden bir tanesi Hindistan. Hindistan'da da tabii eyaletten eyalete şartlar değişmekle birlikte şu sıralar harıl harıl firmalar Çin'den Hindistan'a fabrikalarını taşıyorlar. Vietnam'a fabrikalarını taşıyorlar. Bir de bir başka grup var. Yani bu firmaların bir kısmı da üretimlerini yeniden Amerika'ya taşıma yolunu tercih ediyorlar. Amerika'ya diyeceksiniz ki o zaman niye gitti oraya? Yani Amerika daha pahalı bir yer. Amerika'da işçi bulman daha zor. Yok değil. İşçi bulmak o kadar zor değil Amerika'da. Çünkü göç nedeniyle Latin Amerika ülkelerinden, dünyanın dört bir tarafından Amerika'ya gelip çalışmak isteyen, düşük fiyata çalışmak isteyen insanlar var. Ama yine de her halükarda Amerika'daki ücretler Uzak Asya'nın ücretlerinden, ortalamasından yüksek. O zaman neden bazı firmalar yatırımlarını, fabrikalarını yeniden Amerika'ya getirme yolunu tercih ediyorlar? Bunun cevabı otomasyon. Zaten şu saydığımız sorunların çaresi otomasyon. Yani makinalaşma. Yapay zekanın da buna ciddi katkısı olacaktır. Tahminim odur ki yani son 20-25 yıl içerisinde Çin'in, Vietnam'ın, Endonezya'nın ucuz iş gücüyle yapmış olduğu katkıyı makineler yapacak. Yani bir makina orada 1000 tane insanın yaptığı üretimi böyle hızlı bir şekilde, seri bir şekilde gerçekleştirecek ve makinenin maliyeti de yani sigortası yok, ne bileyim maaş vermiyorsun, şu bu derken oldukça ucuz bir rakama tekstil üretimi, otomotiv üretimi, bunların hepsi mümkün olacak. Ama ne zaman olacak? Belki 5 yıl sonra olacak. Bilemiyorum. Belki 1 yıl sonra olacak, belki 10 yıl sonra olacak. Bunlar uluslararası ilişkilerde, tarihte çok uzun süreler değil. Çok uzun süreler değil. Bugün neden bahsettik? Bugün üretim modellerindeki değişimden bahsettik. Bunun tüketimi değiştirdiğini söyledik. Tüketimdeki değişimin de dönüp Üretimi değiştirdiğinden bahsettik. Demografik bir değişim yaşanıyor. Bunu söyledik. Gençlerin yaşam şekilleriyle birlikte çalışma tercihlerinin ciddi bir şekilde değiştiğinin altını çizdik. Ve şunu da söyledik. Bu değişimler doğrudan sizin kesenize enflasyon olarak yansıyacak, ürünler artacak. Yani bu arada şunu söyleyeyim, spor ayakkabısı üreticisi Nike en son Haziran ayında biraz önce saydığım nedenlerden dolayı, yani maliyet artışları nedeniyle, üretimdeki artışlar nedeniyle ürünlerine zam yapma kararı aldı. Toptan bir zam yapma kararı aldı. Nike biliyorsunuz Vietnam'da ve Çin'de ağırlıklı olarak üretim yapıyor. Vietnamlı işçinin maaşına yapılan zam ne oluyor? İstanbul'daki ürünün satışına yapılan zam olarak karşımıza çıkıyor. Ama bir de müjde verdik. Müjde midir bilemiyorum. Makineler insanların yerini alacak ve belki de üretimde işçi olarak artık çok çok az insan görmeye başlayacağız. Belki de bunun sonucu hayırlı da olabilir. Yani işçi sömürüsü, işçinin ömrünü o şekilde çalışarak geçirmesi yerine daha verimli, daha güzel işler yapması belki de mümkün olacak. Evet, bugün biraz farklı bir konuyu ele aldık. Dinlediğiniz için teşekkür ederim efendim. Bir sonraki yayında görüşebilmek ümidiyle hepinizi saygıyla selamlıyorum.